Gelişen teknolojiler bir göreve kendimizi adama yeteneğimizi yok ediyor ve bu engeli nasıl aşabileceğimizi bilemiyoruz. Zamanımın yarısından çoğu iletişim teknolojilerine bağlı. Bunun da çoğunu internette gezinmekle, diğer kısmını da ağırlıklı olarak e-postalarla geçiriyorum. Akıllı makinelerle insan kabiliyeti arası uçurum kapanıyor. İşe yeni insan yerine yeni makine ya da yazılım almak daha cazip hale geldi. Bakın, zihin emeğine dayalı işleri montaj hattıyla karıştırmamalısınız. Aşırı meşguliyet, değer üretme faaliyetlerine genelde yarardan çok zarar veriyor.